Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şey Sonic oyununu çekiyoruz. Evet, Sonic oyunu varmış. Ben yeni öğrendim. Ve yani bir tane arkadaşım benden bugün dedi ki okulda şey, abim seni takip ediyor. İşte şey oyununu çekmeni istiyor. Minecraft'ın. Dur, reklam çıktı bir saniye. Evet arkadaşlar, mobil oyun olunca böyle oluyor. New game diyerek başlayalım. Sonic diyelim. Sonic karakterini seçtim ben oyunda. Arkadaşlar işte o arkadaşımın abisi beni takip ediyormuş. Uzun Minecraft videoları benim çektiklerimden uzun istemiş. Tamam. Çok uzun çekmem mümkün değil ama çekebilirim. Ama inanılmaz uzun olur mu? Olmaz yani. Yani şey oluyor ya, uzun olunca hem yüklenmesi uzun sürüyor hem de şey oluyor. Video geç geliyor. Ben neden buna yenildim ya? Evet, kaydı kaçıncı beş yüzüncü kez hata oldu ve bu beş yüz kezde bu beş yüz kezde ben videoyu tekrarladım. Bu beşinci videom, atma videom yani. Çekiyoruz bayağı. Şöyle atlayalım. Anlamadım ben. Bayağı bir şey kaybettik, evet. Evet, birinci turu kazandık. Arkadaşlar çok uzun bir video olmayacak. beş dakikalık bir video falan olacak. Neredeyse altı gündür video atmıyoruz. Evet. <laughs> Yani hep video atamıyorum. Reklam çıktı bir saniye. Evet, mobil oyun. <laughs> Mobil oyunlar oynamaya devam ediyoruz ama mobil oyunlarda bazılarında böyle olmak. Ben neden hep burada düşüyorum? Ben burada çıkmayı zorlanıyorum arkadaşlar. Bir saniye. Ben şöyle ilerlesem şuradan şöyle koşa koşa. Arkadaşlar ben bir şey yapayım. Buradan çıkmayı deneyeyim. Videoyu durdurayım iki dakika. Video çok uzun. Arkadaşlar tamam. Çıkmayı başardım. Gerildim gerildim. Karakter kendisi çıktı. Buradan da aynı şekilde yapacağız galiba. Evet, oradan. Uhu. Anam, bütün puanlar gitti. Yandık be. Game over. Oyun bitti. Reklam çıktı. Arkadaşlar evet. Bu sefer yine bu sefer ikinci bölümden başlayalım. Çünkü en son ikinci bölümde yanmış. Hatırlarsanız. Ve şöyle başlayalım. Aslında hareket Birinci tura başlamadan bir taktiği olabilir mi ben mi bilmiyorum. Çok eskilerde mi kaldım? Ben hep burada kalıyorum. Buradan çıkmayı deneyeyim. Eğer çıkamazsam videoyu durduracağım çünkü benim oyunda bug mı oldu? Benim oyun gerçekten, evet. Şöyle bütün puanımın gitmesini hiç istemiyorum. Gerilelim. Şöyle. Tamam, bu illa yemek vereceğim. Koş koş koş. Pardon. Ee, illa yemek vereceğim. Anam anam anam. O yendim. Evet arkadaşlar. Yendik. Evet. Sonunda ikinci turda baş kazandık. Evet. Ve üçüncü tura geçmekteyiz. <laughs> Reklama geçmek yerine oynayan ben. Arada böyle takılıyoruz. bir, üç, iki, bir ve sıfır oyununa başlıyoruz. Bu son tur olsun ve arada bu turdan sonra oyun bitiyor, bana öyle geliyor. Şöyle, şöyle atlayalım, şöyle zıplayalım. Şöyle. Tutamadım ya. Nasıl yapacağız biz onu? Şimdi şuradan atlayacağız mı? Ben yoksa tutturamadım mı? Artık şansım bitti mi? Ha, anladım. Ben takıldım mı? Evet. İşte oyun üç, bir, iki, üç. Bir. Oyun biraz hızlı. Aa, bütün puanlar gitti. Evet, oyun biraz hızlandı. Evet. Karakter de biraz hızlandı. Şuradan karakterim dur. Evet, şuradan da animasyon. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Çıkabileyim. Evet. Çıktık. Oh. Şu anda ne yaptığımı bilmeyen ben. Evet, bu son tur olsun artık, geçelim şu turu da. Abo, Eggman geldi. Eggman geldi. Eggman'e zıplayabiliyoruz mu? Ya. Ne oluyor? Yes. Evet, bu kadar oldu. Pardon reklam. Arkadaşlar maalesef yenildik. Neyse pardon. Reklam çıktı. Bir saniye. <laughs> Evet arkadaşlar. Şey bu oyunda böyle oldu artık. İşte devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.